Bu işi yapabileceğime çok inanamıyordum çünkü direkt mimari çizim gerektiren, hani herkesin yapamayacağı bir şey olarak görüyordum. Makinayı kullanmayı öğrendim ve ben bunu öğrendiğimde 45 yaşındaydım. Ben 45 yaşında bunu öğrendiysem öğrenemeyecek hiç kimse yoktur. Yeter ki sevin ve azmedin. Bu işe başlamamın sebebi ben KOSGEB'den belge almıştım. O belgeyle ilgili kendimle alakalı bir şeyler yapmak istiyordum. Çünkü çalışmayı seven bir bayanım. Bir erkeğe ya da birilerine bağımlı olup onlarla beraber onlara bağımlı yaşamayı seven bir insan değilim. Bir kadın herkesten güçlüdür. Yani kendi gücümüzün farkında değiliz. Bunun farkında olmamız için bayanlarla beraber bir şeyler yapmak istedim. Ben önce çok korktum çünkü bilgisayarı hiç bilmeyen bir insanım. Sadece telefon kullanan birisiydim. Hani Photoshop kursuna git dediler. Photoshop kursuna gittim. Orada bilgisayarı birazcık öğrendim. Çizim yapmayı öğrendim. Gece gündüz sabahlara kadar çizim yaptığımı biliyorum. Öğrenebilmek için. Şu an Photoshop, AutoCAD'den birazcık daha biliyorum. Yani birçok çizimlerimi onunla yapıyorum. Bayanlar, kadınlar evde oturmasın. Kendi kendilerini üretsinler, kendilerinin farkına varsınlar. Bir şeyler yapabileceklerini öğretmek istiyorum onlara ayrıca. Yani esnaf gibi görmüyorlar beni. Bir ablaları gibi görüyorlar, bir arkadaşları gibi, anneleri gibi görüyorlar. Benim karakterimde azim çok fazladır. Yani bunu niye bilemiyorum, bunu niye yapamıyorum? Onlar yapabiliyorsa ben de yapabilmeliyim. Azmi çok fazladır. Müşteri geliyor, yapamıyorum. Ortaya çıkmışsınız, bir şeyler yapmak zorundasınız. Dükkana hiç inmediğim gün bile oldu. Yapamıyorum, ben inmeyeceğim artık deyip. Daha sonra ya niye yapamayacaksın? Kalk artık ya, sen ayağa kalk. Sen bir insansın. Allah sana o gücü vermiş. Sen yapabilirsin diyerek inip ve o an yaptığımı biliyorum. Hafta 10 gün uğraştığımı biliyorum. 10 liraya satacağım bir kamyonet. Pahalı değil. Parasal bir kıymeti yok benim için. Hani çok önemli bir şey değil ama onu çizip becerebilmek isterse hiç para vermesin. Hiç sorun değil. Ben onu becerebildim, çizebildim ya. Benim için önemli olan oydu. Ağır bir iş. Hani makinayı anlayabilmek, makinayla yapabilmek. Bazen elim yüzüm kapkara çıkıyorum makinayla uğraşırken. Ama seviyorum. Onunla uğraşmayı da seviyorum. Ben 46 yaşında girdim bu işe. Ama oldum hala demiyorum. Sadece yapabiliyorum. Yani artık karşıma gelen kişi, buraya gelen kişi bana istediklerinin %90'ını bu iş yeriyle alakalı yapabiliyorum. Başımız dik duruyoruz.
Başımız önümüze eğilmesin. Yani Allah o tip şeyler yaşatmasın bize. Açlık, parasızlık hiçbir şey önemli değildir. Dünyaya pozitif, güzel enerji göndermemiz gerekir ki o da bize pozitif olarak dönsün. Kadınlar çok güçlü. Bunun farkında değiller. Hani televizyonda hep diyorlar kadına şiddete hayır, kadına şiddete hayır. Evet hayır ama bana göre canlıya şiddete hayır. Dünyaya şiddete hayır. Dünyayı yeniden güzelleştirecek olanlar bence kadınlardır. Onlar var olduğu sürece, güzel var olduğu sürece, iyi olduğu, doğru olduğu sürece bu dünya güzelleşir. Benim hayat hikayemin hepinize ilham vermesini istiyorum.